İstikbal göklerdedir şiarıyla hareket edildi. Yerli ve milli olarak üretildi. Türkiye'nin ilk savaş uçağı KAAN test uçuşunu geçen hafta başarıyla gerçekleştirdi. Kendi 5. nesil savaş uçağını üreten sayılı ülkeler arasına girdi. Türkiye'nin bu başarısı komşu Yunanistan'da hala konuşuluyor. Haftalık Protetema gazetesi Türk savunma sanayini mercek altına aldı. Kaan'ın Ankara için önemli bir başarı olduğunu belirtti. 2035 yılına kadar üretime geçilirse Türk Hava Kuvvetleri'nin şifrelerini sadece kendisinin bileceği modern bir savaş uçağına sahip olacağını ifade etti. Gazete Bayraktar TB2 SİHA'lara da vurgu yaptı. Bayraktar'ın 3. ülkelere satışlarından önemli maddi kazanç sağlandığını belirtti. Katimerini ve Real News gazeteleri de Türk savunma sanayini inceleyenler arasındaydı. Türk SİHA'larının çatışma bölgelerinde askeri dengeleri değiştirdiğini vurguladılar. Türkiye'nin hem savunma sanayinde hem dış politikada attığı adımlar Atina'yı endişelendiriyor. O endişeli isimlerin başındaysa Savunma Bakanı Nikos Dendias geliyor. Dendias Yunan basınına açıklamalarda bulundu, Kaan'a değindi. Henüz Türkiye'nin seviyesinde değiliz dedi. Yüzleşilmesi gereken sorunlar olduğunu belirtti. Dendias, olası bir Türk-Yunan savaşına dair değerlendirmelerde de bulundu, çarpıcı açıklamalara imza attı. Endişeli olduğunu ifade etti. Olası bir savaşta Fransa ve ABD'den gelmesi gereken yardımları unutun dedi.
It has been almost a year and a half since.
Dendias ılımlı havaya rağmen Ege'de ve Doğu Akdeniz'de tansiyonun tamamen düşmediğini de belirtti. Türkiye'nin hala Navtex yayınladığını söyledi. İkinci bir savaş gemisinin de inşa edildiğini ifade etti. Ankara'nın Libya ve Mısır politikalarına da vurgu yaptı. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de tam bir üstünlük kurmaya çalıştığını söyledi. Dendias neden endişeli olduğunu da açıkladı. Türkiye'nin uluslararası hukuka aykırı taleplerde bulunduğunu iddia etti. Ancak sükunet ortamının da korunması gerektiğini sözlerine ekledi.